Selamlar. Bugün Mobile Legends'da promosyon elmaslarını nasıl kullanacağınızı öğreteceğim. İyi seyirler. Promosyon elmasları Mobile Legends'da elmasla alınabilen kostümleri daha ucuza almanızı sağlar. Promosyon elmasları çok nadir bir etkinliktir. Etkinlik başladığından itibaren size verilen görevleri yaparak kazanabilirsiniz. Genellikle dokuz yüz elli tane promosyon elması verilir. Promosyon elmasını kullanabilmeniz için en az bir elmasınız olması gerekir. Yoksa alamazsınız. Örneğin dokuz yüz elli tane promosyon elmasınız var ve Dyrroth Venom kostümünü almak istiyorsunuz. Bu kostümün değeri sekiz yüz kırk dokuz elmas. Promosyon elmaslarının sekiz yüz kırk sekiz tanesi bu kostümün değerini bir elmasa düşürüyor. Bir elması da normal elmas olarak vermeniz gerekir. Bunun sebebini bilmiyorum. Promosyon elmasları alınır alınmaz kullanılmaz. Oyun size belli bir tarih verir ve o tarihte harcayabilirsiniz. Promosyon elmasları paketlerde, kostümlerde, kostüm yükseltmelerde, renklendirilmiş kostümlerde kullanılabilir. Şimdi renklendirilmiş kostümde ve kostüm yükseltmeler nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Renklendirilmiş kostümler herhangi bir kostümü oyun oynarken renklerini değiştirir. Örneğin bende Karina Örümcek Zambak var ve ben bu kostümü sonbahar temasına değiştirerek turuncu yapabiliyorum. Her kostüm renklendirilemez ve sizde olmayan bir kostüm de renklendirilemez. Kostüm yükseltme ise normal bir kostümü elite, elit bir kostümü special veya özel special, örneğin Halloween, Limited, Mod kostümlerine yükseltmenizi sağlar. Bu iki sekmeye mağaza ve kostümlere basarak kostüm saklı heykel arasında görebilirsiniz. Video buraya kadardı. Kafanıza takılan bir şey olursa bana yorumlarda sormayı unutmayın. Benim de bildiğim bir şey varsa mutlaka cevabını vereceğim. Bu videoyu yapma amacım ise oyuna yeni başlayanların veya promosyon elmasının ne olduğunu bilmeyenler arkadaşlara yardım etmek için de. Yardım dokunduysa video like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar.